Merhaba, hoş geldiniz. En yakın dostum bana meydan okudu. Şu an onunla beraber bir V S atacağız. Ya kanka bir ses ayarlıyordum ya. Bir daha niye bir ses ayarlıyorum. İlk sayı bizden olsun abi, bir şey olmaz. Heh. Tamam, ikinci sayıyı vermeyiz bu arada. Hop. Arkadaşlar oyun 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 sesleri bana kıstım. Sizin beni güzel duymanız için. O yüzden çok Uy arkadaşlar o neydi? Bu arada dostlar canlar, bazı kişiler izliyor ama abone olup like atmıyor. Arkadaşlar ne olur abone olun, like atın. Biz de bir gelişelim. Biliyorum o kadar güzel oyuncu değiliz. O kadar çok güzel oynamıyoruz. Cihazımız o kadar iyi bir cihaz değil. Arkadaşlar. Ama lütfen destek edin. Bana destek atın. Böyle güzel güzel videolar çekelim. Boku yedik. Oy, güzel çevirdim. Bana destek atın, like atın, abone olun da videolarımız güzelleşti. Daha çok kişi izlesin. Daha güzel olsun. Umarım kanka ben oradan pik yemiyorum. Umarım biz de ünlü, güzel biri oluruz. Bizim de bizim de isimlerimiz her yerde duyulur. Biz de güzel birisi oluruz. Herkesten sevilen biri oluruz. Abi duvar attım adama. Kanka sayı vermiyoruz ya. Şaka gibi. Hayır bak girdi oyun. Kanka boşu boşuna yapıyorsun yere ya. Bu arada en yakın dostum başlık. En yakın dostum bana meydan okudu. Ay mermi yemedik oha. En yakın dostum tabii ki arkadaşlar bu. Yani tam bir sürü arkadaşım var ve ben bu arkadaşımı çok seviyorum.
Abi. Bir kill aldı. Onda da telefon bug'a girmişti. Oha. Hayır, telefon yine bug'a girdi. on sekiz mermi. Bana işlemez abi. sekiz mermi de hallettik. Victory. Arkadaşlar. Hemen bir lobiye geçelim. Hemen bir lobiye geçelim. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz diliyorum. Bay bay. Kendinize iyi bakın.